Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ayşegül'ü buraya çağıracağız. Sonra hep beraber bu kaydı dinleyeceğiz. Sonra sen savcıya gideceksin. Ondan sonra da 25 yıl, 30 yıl artık Allah ne verdiyse yiyeceksin. Tamam? Anlaştık.
<laughs> Sen benim bu kadar kolay pes edebileceğimi falan mı zannediyorsun? Kardeşim.
Kardeşim deme lan bana. Önüne bak.
Efendim Neşet?
Alo Ayşegül. Şimdi beni iyi dinle. Poyraz buraya geldi. Benim eve geldi. Yanında birkaç tane adam daha vardı. Kafama silah dayadı. Beni tehdit etti. Zorla konuşturdu.
Nasıl ya?
Bana bir kağıt okuttu. Sonra sesimi kaydetti. Güya ben her şeyi ayarlamışım, her şeyi ben yapmışım. İşte aranızı ben bozmaya çalışıyormuşum falan. Saçma sapan gözü dönmüştü Ayşegül.
Yapar o. Her şeyi yapar. Sen neredesin?
Evdeyim Ayşegül, nerede olacağım? Evden çıkmaya bile korkuyorum.
Bak abim bir kaza geçirmiş, hastanedeyim ben. Gel buraya konuşalım.
Poyraz nerede?
Burada ama korkma, bir şey yapamaz sana.
Aman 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 diyeyim, o manyağı uzak tut benden. Tamam.
Tamam.
İşlem tamam. Yalnız olayı biraz daha dramatize etmek lazım. Belki de şuralarda bir yerlerde bir morluk vardır.
Oo.